Her gün kurumlarda bizlere her maddi manevi desteklerini sağlıyor.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Bugün biz burada çok güzel birlik beraberliğe şahit olduk. Şehit ve gazi annelerimizle gerçekten hepsiyle de tanışmaktan çok memnun kaldım. Bizi ağırladıkları için daha sık sık ziyaretlerine geleceğiz. Hepsini de Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyoruz.
Bizi düşündüğünüz için Allah razı olsun. Bugün de kadınlarımızın bütün şehit annelerinin, gazi eşlerinin, gazi annelerinin Kadınlar Günü kutlu olsun. Çok teşekkür ederiz. Bizleri gururlandırdınız. Sağ olun.